Herkese merhaba arkadaşlar. İnternet Kafe Simülatör'ün maalesef ki final. Şimdi bir açıklama yapacağım. Bazı arkadaşlar demişti final olmasın bu seri çok güzel filan. Ama oyunda görev kalmadı. Ne yapalım? Götümüzü mü verelim? Dilenciyle birlikte. O yüzden son kez gideceğim kafeme, harika sistemler dizeceğim. Parayı kıracağım ve bu bölümü burada noktalayacağım bu oyunu. Çok güzel bir seriydi, duygulandık. Açılışı gene Deniz'le yapmak isterdim. Piç gene dileniyor. Gene hanımla bir konuşalım. Sabah öpücüğü. Çocuk ol- keşke çocuk fazla olsaydı işte. Evet yani yavaştan zengin olmuş olabilirim. Doğrudur ama sonuç olarak aşkım fazla mal göz çıkarmaz. O yüzden işe gitmen hepimiz için hayırlısı olur. Çocuk yapmıyorsun zaten. Buzdolabı. Hani böyle bir söz vardır. İnsan zengin oldukça cimrileşir ya. Artık eskisi kadar buzdolabını dolduramıyorum. Kıyamıyorum parayı harcamaya. Arkadaşlar bu arada hastayım. Sesimde anlamışsınızdır. Sabahtan video çekeceğim, çekemiyorum başım ağrıyordu diye. En son gittim ağır bir tane ağrı kesici istedim, geçti ya. Bu maskot var ya, para için götünü bile siktirir var ya, bu kırk derece sıcakta maske giyiyor, öyle akşama kadar dans ediyor. Gene elem, elemanlara bir de polise bin dört yüz doları domalalım, hepsini öde. Bir tane arkadaş demişti şu masayı girişten çek, çok sinir oluyorum demişti. Yarrağımı çekerim. İnat değil mi amına? Şimdi bakın üst kata ne yapacağım, bakın izleyin, H D izleyin. Üst kat. Öncelikle klimamızı şuraya koyalım aga. Evet, her taraf alsın. PlayStation masasına PlayStation'ımızı dizelim bir güzel. Bakın son olarak Xbox'umuzu da yerleştirelim. Artık şurayı da aktif ettik. Çok kaliteli bir şey dizdim. Aynı zamanda yanına hemen bir bilgisayar masası. Bakın kızlar, kaliteli bir tane PlayStation masası. En kalitelisinden bir tane de bilgisayar dizdik. Artık bu şehirde bizim sırtımızı yere getirecek hiç kimse yok. Daha biz götü kurtarmışız, başkaları düşünsün. İstekler otomatik onaylanıyor. Bak param altı bin üç yüz. altı bin üç yüz param var. En iyisi gideyim bir barı ziyaret edeyim. Deniz. Lan Deniz nerede? Bu var ya, bu orospu çocuğu iyice işi erkenden bırakıyor, eve gidiyor. Ulan sen kendin kaşındın lan. Piç, seni karıya götürecektim halbuki. Halbuki seni karıya götürecektim. Çok çalışıyordu, hak etmişti diyordum da eve erken gitmiş. Seni uzun zamandır gözüme kestirmişim de prenses. Bir türlü nasip olmadı ya. Allah'ım ya Rabbim, bu ne ya? Böyle durup saatlerce izleyeceğim ben bunu.
Ya ben anlamadım, bu şehirdeki bütün karılar güzel, sadece fark etseniz benim karı biraz acayip çirkin. Ben bunu da anlamış değilim. Ulan şu eskortlardan biri bizim karımız olsa ne kadar güzel olurdu ya. İşte valla seninle kırk kırk beş tane çocuk yapardım, Allah şahit. Denize özel bestemiz gelsin. Deniz kardeş ne var? Ekmeğin var mı? Yok yok. Paran var mı? Yok yok. E ne duruyorsun? Ne yapayım? Dilensene, aman oğlu dilensene, aman oğlu dilensene. Evet, Deniz'e özel bir şarkıydı bu. Hiç kimse üstüne alınmasın. Bodyguard'ınki kaç santimdir? Acaba bizim bu korumanınki mi, bodyguard'ınki mi de uzun? Şimdi biz bu bodyguard'ınkine çok uzun diyoruz ya. Belki de maskotunkisi tam bir yılandır, biz görmüyoruz. Maske içindedir, nereden bileceğiz? Vallahi. Ulan bu tuvalete de artık girmek istemiyorum. En son kovboy beni sıkıştırdı ya, ırzıma geçecekti sapık. Birkaç kişi demiş şu silah uzakta işe yarıyor. Gerçekten bir yarıyor mu deneyeceğim. Yala atmışlar amına. Üç çeşit insan vardır. Bir, kapısı açık sıçanlar. Bunlar genel olarak özgür ruhlu bireylerdir. İki, kapısı kapalı sıçanlar. Bunlar normal insanlardır. Pek bir özellikleri yoktur arkadaşlar. Ve son olarak üçüncü şahıslar. Bunlar kapıyı kapatırlar arkadaşlar. Bir de üstüne iki kez kilitlerler. Genel olarak namuslarına çok düşkündürler. Biri kapıyı açıp bizi görmesin diye her şey yaparlar. Yani işte üç çeşit insanı size anlattım. Daha ne yapayım? Aha şu, şu kadın tuvalete gidiyor. Tabi ben de gideceğim ama kadını takip etmeyeceğim. O kadar da sapık değiliz. Sadece yapacağım, bakacağım sifonu çekiyor mu çekmiyor mu? Evet çıktı. Bak kadın ha. Normalde daha temiz olması gerek. Elini bile yıkamadı. Sifonu bile çekmemiş amına. Ya orospunun çocuğu bak. Sen elinden yemek yerim ben. Niye öyle yapıyorsun? İnşallah benim karı ellerini yıkıyordur. Deniz yıkamıyor onu biliyorum da. Bir de birkaç tane piç denize laf atmış. Yok senin oğlun dileniyor. Yok senin oğlun karılara gidiyor. Azdan köy ekmeğini kazanıyor amına koyayım. Bakın sabah akşam çocuk betonda oturup dileniyor. Bu yaşta hanginiz ele çalıştınız ki? Bak kovboyu görüyor musunuz? Benim dükkanıma gelmiş utanmadan. O günü yaptığı rezaletten sonra hala benim dükkanıma gelmiş. Bak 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 arkadaşlar, kovboyun ikinci ikinci şeyi. Vukuatı. Bakın kadına dayıyor. Orospunun çocuğu kovboy. <laughs> Öldürürüm bu serseri valla. Yetti sen ki ha. Bana dayadığın yetmedi, şimdi ahaliye mi dayıyorsun? Valla seni kurtardım garip bayanı. Gelmeyin üstümüze. Bak kadın seni kurtardım. O kovboy dünyanın en sapık insanlığında. Mala, malsın ha. Ya sen madem böyle hünerlerin var. Sen niye hiç evde kıpırdamıyorsun, öyle oturuyorsun duvarı seyrediyorsun? Böyle hünerlerin var, bize göstersene. Neyse ya. Aşkım ben bir işim var ya, kontrat imzalayacağız. Kontrat ne lan onu bilmiyorum.
Ah, en sevdiğim şeydir günün yorgunluğunu atmak için gerçekten böyle şeyleri izlemeyi çok severim. Hmm, diğer karı daha güzel dans ediyordu. Seni çok beğenmedim açıkçası. Sen bir de kafan niye böyle yamuk? Amcık. Son olarak bir de bakalım bu nasıl dans ediyor. Sadece bu kaldı. Bu dans etmiyor amına koyayım. La gelsene. Buna iki yüz dolar ateşledim bu iş. La bey mi beğenmedin amcık? Ulan var ya, son bir kez beş bin dolarlık kumar oynayacağım ve sadece bir kere oynayacağım. Bütün zararımı çıkartmak için ben bunlara kinim var. Final özel. beş K'lık basarım aga. Kasa kazandı. Ben kasanın anasını sikeyim. Son olarak arkadaşlar ne kadarım var? Ulan on bin dolarlık oynayacağım, ben bunları sikeceğim. Ben paramı almam lazım. Oynadık. Hadi bismillah. Orospunun çocukları. Yetmedi mi? Yetmedi mi? Bir veriyorsunuz on alıyorsunuz. Şerefsiz orospunun çocukları. Bu herif ölmemiş. Birinci bölümden beridir bu burada uzanıyormuş. Bakın nefes alıyor, hareket ediyor arkadaşlar. Herhalde burada lavabodan su damlıyor ya. Bunun keyfi geliyor, fantazi yapıyor. Çok değişik insanlar var hayatta. Aşkım nasıl açıklayacağım bilmiyorum. Hatırlarsan dün seni görmek için bara uğramıştım ya. Birkaç tane kadınla sohbet ettim yalandan sırf dikkat çekmeyeyim diye. Onu biliyorsun zaten. Neyse anlatacağım konu o değildi. Ben kumar oynadım hayatım beş bin dolarlık. Kaybettim. Ama ben sakinliğimi korudum. Dedim ben o parayı çıkarırım. Bir on bin dolarlık daha oynadım. Orospu karı bir insan teselli eder yani. Neyse en azından kızmadı. Oğlum şimdi sen can sıkılıyordur. Bütün gün böyle oturuyorsun, sana bir masal anlatayım. Bir gün Keloğlan bostandan eve dönüyormuş Denizciğim. Neyse gitmiş, annesi evde yoktur. Demiş Allah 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 Allah. Belki bal kız güle misafirliğe gitmiştir demiş. Bal kızın evine gitmiş, annesi orada da yok. Demiş Allah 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 Allah. En son demiş bu işi Bilgecan dede çözer. Gitmiş Bilgecan dedenin evine. Bilgecan dede Keloğlan'ın annesini götürüyormuş. İşte bu da böyle bir hikayedir. Denizciğim benim. O bu tür hikayeleri çok seviyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tam tamına on dört tane en kaliteli makineyi sipariş ediyorum. Bunlar çok kazandırıyor. <coughs> Yukarıda bir bölümü sadece ile yapacağım. Oo, benim bütün oyun kasalarım hepsi gelmiş. Hepsi gelmiş valla. Simetri hastaları için gerçekten iyi yerleştirmeye çalışacağım.
Ne ara ben bu kadar düşünceli, iyi niyetli bir insan oldum ya. Evet arkadaşlar, makineleri güzel şekilde yerleştirdik. Sadece şu makine biraz öne çıktı. İnşallah kimseyi rahatsız etmiyordur bu durum. Böylelikle çok iş yapacağız. Çünkü makineler en kalitelileri. Şaka şaka, şimdi bak birkaç tane çıldıran olmuştur bunu biraz öne çıkardım diye. O yüzden bunu da böyle bir arkaya monte edek. Tamam. Bu elektriği belki karıya verirsek azar beş on tane çocuk da yaparız. Denemekte fayda var. Yo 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 yo, tık demiyor. Denizciğim bu sandalyeyi kullanmıyorsun sen. O yüzden ben bunu götürüyorum kardeşim. Hiç kusura bakma. İkinci elciye satarım. Şu Deniz'e bir tane mikrofon alacağım arkadaşlar. Bu herhalde. Bunu alıp şarkı söylesen bey daha çok para kazanır. Al kral. Nereye gitti? Ulan mikrofon kayboldu. Mikrofonu dızladın mı oğlum? Mikrofonu attım kayboldu yeminime. <coughs> Sadece dilencilik değil, hırkızlık yönlerini de geliştirmiş. Şarkı söylemesi için zaten verecektim ama çaldı hemen. Şu yandaki şeyi de bir modifiye edelim. Modifiye ne ya? Ev, evi dekor edelim. Evet evet. İkinci dükkanımız da böyle oldu. Ama gene de beğenmedim. Seni çok kapalı olmuş la, değiştiren mi? Yönetici satın al. Aydınlatma sistemi satın al. Dükkanı alıyorum ha. Yöneticiyi de alalım. Oyun kabini satın aldık. Mesela herkese açık değil. Kimse sizin ne yaptığınızı göremiyor. Alıyorsunuz abi. Giriyorsunuz içeri. Oo, burada ne isterseniz izleyin. Mesela burası tam kovboya göre bir mekan. Gelir burada kral istediğini izler. Bakın. Ulan bu karı burada niye bayılmış lan? Yo, sigara içiyor. Ulan bu yerde ne yapıyorsun? Bu kabin böyle bir şey değil ha. Şehrin en azgın karısı buymuş arkadaşlar. Geliyor kabin kafeye yerde yatıyor. Çeşitli hareketlerde bulunuyor. Harbi deli amına. Deli. Ben hep böyle deli kadınlardan hoşlanmışımdır. İstersen seni yatağa. Bu da yatıyor. Amına koyayım, burası otel niyetine kullanıyorlar. Kimse bilgisi oynamıyor ki. Buraya direkt otel yazak, fiyatları da arttırak. La kovboya bak. Ben size demedim mi kabin kafeye ilk uğrayanlardan biri de bu olacak. Şaşırtmıyor. Kovboy hemen yan odanda. Sana söyleyeyim. Kral göte mukayyet ol. Yeminime yanında şehrin en pis sapığı duruyor. Senin burada olduğunu anlarsa vallahi çok çeşitli şeyler yapabilir. O yüzden kapını kilitliyorum. Hatta bununkini de kilitleyelim, millete zarar vermez. Hatta arkadaşlar polis ceza kesmesin diye buraya bir bitcoin madencilik sistemi kurdum. Ee, yoksa geliyor ceza kesiyor. Tuvalete uğranmaz herhalde. Erkekse uğrasın. Kovboyunun belasını siker. Ben götü zor kurtardım. Kaldı o.
Anlamlı bir rüya gördüm, onu aratıyorum. Ya bunlar değil ya. Oğlum bir rüya gördük, onun da tabiri çıkmıyor. O zaman biz de diğer rüyayı aratalım. Rüyada harem görmek ne anlama gelir? Eğer rüyanızda bir harem kurduğunuzu görürseniz boş işler için zaman harcayacaksınız demektir. Bir kadın kendine cari olarak görürse yasa dışı zevkler almaya ve evli erkeklerle birlikte olmaya yatkın olacak demektir. Rüyada e, harem görmek gizlilikle yorumlanır. Oy amına koyayım, bize zaten güzel bir rüya çıkmaz diye. Lanet olsun. İki tane rüya gördüm, birinin sonucu çıkmadı, birinin sonucuna bakın. Boş işler için zaman harcayacaksınız demektir. Eğer bu rüyayı gören bir kadın ise yasa dışı zevkler almaya ve evli erkeklerle birlikte olmaya yatkın olacak demektir. Oha oha, İlk defa bu kadar bok üst üste birikmiş. Mesela biri gitmiş sifonu çekmemiş, bokun üstüne bok etmiş, bokun üstüne bok etmiş. Maho Ağa'nın dediği gibi. İnternetimize gelirseniz arkadaşlar, tuvalet kokusu eşliğindeki yemeklerimizden de tatmayı unutmayın. Gerçekten şu karı getiriyor öyle öyle lezzetli ki. Bu arada arkadaşlar TikTok'a bir girdim. Bu sabah bir baktım yüz elli tane yorum gelmiş birden. Bakirkertenkele aşireti bilmem destek meslek aşiretimi kurmuşlar. Yeminime ben yapmadım. Kim kurmuş bilmiyorum ama yavaştan da baya kalabalık olmuşlar. Burada onlara selam olsun. Hmm, öpüyorum. Şimdi size dükkan son halini göstereyim. Bir tane daha PlayStation aldım. İki PlayStation oldu yukarıda. Bir tane bu V R gözlüğünden bir tane daha dizdim. Burası gene full makine, değişiklik yok. Alt kata inecek olursak e, şuraya bir PlayStation daha aldım. Başka ne yaptım? Bak burayı da kırmış, dökmüşler. Amına kodumun onları. Lanet olsun ya. Burası bizim ilk bilgisayarımız olduğu için burayı fazla değiştirmeyeceğim. Koltuk moltuk tam sırtını artıyor olabilir ama sonuçta bir hatırası var. Deniz'im, uzun süredir bunu düşünüyordum. Ve artık seni işe göndermemeye karar verdim. Nedenini sorma. Ee, şu ana kadar bize katkılarından dolayı teşekkür ederiz. Seni göndermemem, göndermememin sebebi o betonda çok oturuyorsun. İleride kısır olabilirsin, yani torunum olmayabilir. O yüzden seni daha fazla işe gönderip o betonda oturmana gönlüm razı değil. Stop job, artık işe gitmiyorsun. Bakın arkadaşlar, Deniz beni her gün ayakta karşılıyor. Hiç oturduğunu görmedim. Sadece dilenirken oturuyor. O da yani meslek icabı. Ama şu karı sikinin keyfine göre bazı ayakta karşılıyor. Bazen sikine takmıyor, öyle işte. Deniz'i ilkokula yazdıracağım ya. En azından bir okumayı sökseydi onun için hayırlısı olurdu.
İlkokula göndereceğim. Ortaokulda bir de okulda alacağım. Bak tam otuz bir dolar bahşiş bırakmışlar. Dükkanımda yapılacak çok bir iş kalmadı. Son olarak şuradaki boşluğu da iki tane bilgisayarla kapatacağım. Hadi maskot, seninle son bir kez daha görevimizi yapalım. Müşteri çekeceğiz. Son iki, üç, dört. Bağa girdim, bağ budanmış, bağ bülbül dadanmış. Bağa girdim, bağ budanmış, bağa bülbül dadanmış. On beş yaşında da nazife de hanım, kimlere aldanmış. Oy oy. On beş yaşında da nazife de hanım, kimlere aldanmış. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere burayı full bilgisayar yaptım. Boş yer kalmadı. Buraya da daha sığmaz. Da buraya da bir tane daha yapabilirim de boş yer, bu rahatça hareket edebilsin bu alanda. Burayı da size hızlıca bir göstereyim. Aşağısı da böyle orospunun çocukları bir kere de yıkmasalar şurayı. Amına kodumun hanzoları bir kere de yıkmasalar. Bir tanıtım yapacağım. Bir yukarı yıkılı, bir aşağı yıkılı. Koştururlar sanki amına koyum aceleleri var. Bakın arkadaşlar, işte her şeyi tamamladık. Sosisli aldık. Dükkanı doldurduk. Artık yapacak hiçbir şey kalmadı. Robot süpürge arada sifonu çekemiyor. Sadece o eksik. Madencilik yaptık. Kabin kafeyi açtık hep birlikte. Ondan sonra cuma bina kaldı. Bir bizim bu kumarcılardan alacağımız intikam kaldı. Ben gideceğim bu kumarcılara, orospu çocuklarından bütün paramı geri alacağım. Şu ana kadar ben bunlardan en az yirmi bin dolar kaybetmedim mi kardeşim? Ettim. Bak şu an ne kadar param var? Tam otuz bir bin dolarım var. Ben gideceğim bu otuz bir bin dolarlık oyunumu oynarım. Ben bunları siker atarım aga. Alırım herhalde. Bir an bir sıkıntı çıktı arkadaşlar. Ya herhalde benim altı onun on. Bu sefer ben kazandım. Nasıl kasa kazanıyor ya? Bu ananızın amına koyayım ben sizin. Orospunun çocukları altı bin dolar. Bu oyun nasıl oynanıyor? Bunun mantığı ne ya? on dokuz stand. Ya her şekil kasa kazanıyor böyle bir yarrağım. Ananızın amına koyarım ha. Ya yeter ha. Ya bunları öldüremiyor muyuz ya bu kumarcıları? Az önce yüklü miktar gene kumar oynayıp kaybettim arkadaşlar. otuz bin dolarım vardı, iki bin beş yüze düştü. Aa beyazlı bak, bütün kumarda paramı kaybettim. Kardeşim hıncımı gene senden çıkaracağım. Sen anan amına job sokayım. Gel la buraya. Gel gel, sen sülaleni sikeceğim gel. Hı. Hı, hı. Sen de olmasan biz kimde hıncımızı çıkaracağız? Pezevenk. Evet arkadaşlar, bu güzel seriyi burada bitirmeden önce son kez de bir eve uğrayalım. Beyazlıyla başladık. Beyazlıyı son kez dövdük. Son dövdüğümüz insan oldu yine. Güzel adam ya.
Deniz ve karımla konuşmamızı yapıp bu işi sonlandıralım. Siz siz olun, dileneceğiniz yeri iyi seçin.
Siz siz olun, dileneceğiniz yeri iyi.
Evet, Deniz'in son sözü buymuş. Karıcığım, seninle bir, bir on on beş tane çocuk yapamadığım için üzgünüm ama neyse. Gene mutlu bir aile tablosu verip şu oyunu bitirelim. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir seri daha bitti. Biz gene ailecek duvarı izliyoruz.